Allah'ım hayrı da şerri de yaratan sensin. Rabbim sen beni hep hayır yolunda yürüyenlerden eyle demiş Hazreti Ebu Bekir. Allah'ım günahlarımı, bilgisizlik yüzünden yaptıklarımı, işimdeki aşırılıkları ve benden daha iyi bildiğin bütün kusurlarımı bağışla. En zor ibadet gönül kazanmaktır. Sizin için çırpınan birinin kanatlarını kırmayın. Ne güzel bir dua. Allah'ım hayırlı olmayana kalbimde yer verme. Aldanmayın etrafınızdaki kalabalığa. Ölünün de etrafında çok insan olur ama yalnız gider toprağa. Yakup'un gözyaşı, Yusuf'un kuyusu, Eyüp'ün yarası, İbrahim'in baltası, Yunus'un duasının adıdır. İmtihan dünyası. Nebilere imtihan olan dünya sana nasıl gül bahçesi olsun? Her yerde olmak gibi bir duan varsa gönüllere gir. Çünkü sevenler sevdiklerini gönüllerinde taşırlar. Sen sanır mısın ki dert kötüdür? Hayır, dert devaya bir davetiyedir. Dert ve düşkünlük Yer alçağına benzer, deva ise suya. O yüzden nerede dert varsa deva oraya koşar. Neresi alçaksa su oraya akar. O halde derdini sev. İlahi rahmeti celbeden kırıklığını nimet bil demiş Hazreti Mevlana. İmtihanın adı aşk olunca dile elhamdülillah yakışır. Vazifeni yap, vazife-i ilahiyeye karışma. Eğer nasibinde varsa gelir zaten, sıkıntı etme. Her geleni nasibin, her gideni kaybın sanma, o tarafını Allah bilir. İnsan gaybı gören göze sahip olmadıkça insan olamaz. İnsanlardan bir iyilik gördüğün zaman önce Allah'a şükret. Sonra ona vesile olan kimseye teşekkür et. Nimeti göndereni unutma, getireni de ihmal et. İnsanlardan bir iyilik gördüğün zaman önce Allah'a şükret. Sonra ona vesile olan kimseye. Bazı insanlar dua gibidir. Görünmez ama dokunur sana. Duyulmaz ama bırakmaz seni. Yanımızda olmasa da dualarımızda olan tüm dostlara hayırlı cumalar. Önemseyip değer verdiğimiz her kim varsa hayatımızda Rabbim onları baki kılsın. Hem dünyada hem ahirette. Kelimeleri kalp kırmak için değil, gönül inşa etmek için kullanan yüreği güzel insanlara rastgele.